Jeofizik Mühendisleri Odası Kocaeli Şubesi Başkanı Mehmet Zeki Tığ, son zamanlarda sık sık yaşadığımız artçı ve ana depremlerin olası İstanbul depremini nasıl etkileyeceğini ve depremden korunmak için neler yapmamız gerektiğini anlattı. Bizi bekleyen tehlikenin depremin değil, depremin etkilerinin olduğunu anlatan Tığ, TV41 mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Ne zaman olacağı bizim için sürpriz ve büyüklüğü bir sürpriz. O yüzden buna hazır olmak gerektiğini defalarca söylüyoruz. Buna hazır olmanın altında yatan şey de binalarımızın depreme uygun olması. Yani yeterli demek çok zor tabii. Bina bazında konuşuyorum bunu. Çok zor çünkü çok yoğun bir yaşamın olduğu bir bölgede yaşıyoruz. Bu bölgede deprem olduğu zaman da doğal olarak bu yoğunluğa bağlı olarak çok insan etkileniyor. O yüzden hani ekonomik boyutu işin çok farklı. Mevcut yapılarda insanlar eski yapılarda oturduğunu farkında olan var, farkında olmayan var. Bunları tespit etmek, tespit ettikten sonra bunları önlem almak gerçekten ekonomik bir süreç. Bununla ilgili bir takım süreçler başlıyor. İşte kentsel dönüşüm yapılmaya başlandı yıllardır. Şimdi bir hamle daha yapılıyor bildiğim kadarıyla. Yani bunların artarak çoğalması ve özellikle ekonomik ömrünü tamamlamış, öncelikle riskli binaların dönüştürülmesi ve güncel yönetmeliklere uygun hale getirilmesi gerekiyor.